Her gün makyaj yapıyor, parfüm sıkıyor, dişlerini fırçalıyorsun. Ama gerçekten ne sürdüğünü biliyor musun? Makyaj süngeri sentetik poliüretan, yani plastikten yapılır, petrol türevidir. Oje içeriği nitroselüloz, toluen ve çözücüler. Tırnakta renk, formülde kimya var. Kirpik uzatıyor ama içeriği bal mumu, kömür tozu, silikon. Eski maskaralarda balık pulu bile vardı. Parfüm kokar ama bazen balina kusmuğundan gelir. Ambergris ve böcek salgıları hala bazı karışımlarda kullanılıyor. Mikrofiber, plastik ipliklerden oluşan mucize. Polyester, poliamid. Nefes almıyor ama çok iyi siliyor. Diş macunu, florür, beyazlatıcı tanecikler, tatlandırıcılar. Ama aşındırıcı içerikler mineyi çizebilir. Kaş kalemi, pigment, bal mumu, yağ bazlı taşıyıcılar. Eski ürünlerde kurşun bile vardı. Güzel görünmek istiyorsun, haklısın. Ama bilerek güzel olmak seni daha güçlü yapar. Ne sürdüğünü bil, sağlığını koru. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olmayı unutma. Hangi ürünün içeriğini merak ediyorsun? Yorumlara yaz.